Samsun Valiliği ve İl Sağlık Müdürlüğü tarafından yürütülen Hedef 55.555 aşı kampanyası bugün başladı.
Güzel bir projeyi ilklerin şehri, Kurtuluş şehri Samsun'dan başlatıyoruz.
Aşının koruma kalkanının tüm şehrimizi kaplaması ve Samsun'un maviye yolculuğunu tamamlamak için bir araya geldik.
Aşı kampanyasına vatandaşın katılım sağlaması için Çiftlik Caddesi'nde bando eşliğinde yürüyüş yapıldı. Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda Vali Zülkif Dağlı ve İl Sağlık Müdürü Muhammet Ali Oruç katılımıyla aşı kampanyasının startı verildi.
Biliyoruz ki birlikte olursak, bir olursak başarabileceğiz. Bugün başlattığımız bu kampanya ile hız kesmeden aşılama çalışmalarımızı sürdürmeye hazırız. Aşı sırası gelen vatandaşlarımızın vakit kaybetmeden aşılarını yaptırmalarını istiyoruz. Aşımızı yaptıralım ki ilimizdeki %75'lik aşılama oranına ulaşalım.
Hedef 55.555 Samsun. İnşallah bunu hep birlikte başaracağız. Değerli arkadaşlar, 1,5 yıl zarfında önemli sıkıntılar yaşadık bildiğiniz gibi. Sağlıkçılarımızı kaybettik. 12 tane sağlıkçımızı kaybettik. 3000'in üzerinde vatandaşımızı kaybettik Samsun'umuzda bildiğiniz gibi. Onun haricinde yine esnaflarımız dükkanlarını kapatmak durumunda kaldı. Okullarımız kapandı. Üniversitelerimiz açılamadı. Ancak bu aşı kampanyasından sonra inşallah yeni bir dönemle, yeni bir atılımla, yeni bir trendle inşallah Samsun'umuzda %75 oranına ulaşmak suretiyle aşı sayımızı inşallah maviye dönen illerden biri olacağız.
Aşı kampanyasına Samsun'da görev yapan bazı esnaflar da indirim yaparak destek verdi.